Arzularına ulaşmak ister insan daima. Allah'ın takdiri dışında bir şeye ulaşmak hiç mümkün müdür? İnsan çıkarım, malım mülküm dese de faydalandığı şeylerin takva en üstünüdür. Susan insanları konuşturdu dirhemler. Ne kimseye merhamet etti, ne cömertliğe bir yer verdiler. İşte mal böyle konuşturur dilsizi ve sessiz bırakır asalet sahibini. İyi insan bir mertebeye gelir, adı yücelir dillerde. Öyle ki yapmadığı hayırlar bile onun ismiyle anılır. Kötü insanın çoğalınca günahı, kötülükte tekamül eder de başkalarının günahları bile üstüne kalır. Başkalarının günahları bile üstüne kalır.